Dakika. Neyin zincirini kırıyormuşuz? Arkadaşlar Grounded bitmedi. Dün chat dedi ki abi ne olur bitirmeyin. Bir gün daha izleyelim abi dediler. Biz hatta kavga ettik ya amına koyayım bitirelim şu oyunu gözünüzü seveyim dedim ya. Abi ne olur bir gün daha, bir gün daha. Birbirine küfür edenler, sövenler, dün burada olanlar şahittir. Gece saat 3 oldu. Biri birine aynen şu cümleyi kurdu. Bak sikerim seni, bir gün daha izleyeceğiz bu kadar dedi. Diğeri dedi ki ben bir gün değil yarım gün izlemek istiyorum. Böyle kavgalar falan, ben bayağı sinirlendim hatta. Moderatörler falan mesaj attı, hemen ani bir toplantı düzenlediler. Ve son olarak kararda şey çıktı, hani abi bu kadar kişiyi kırma, bitirmeyin oyunu. Böyle böcükler şeye gelip saldırıyor kablolara. Çok kolay bir bölümdü. Dedik ki bunu zorlaştıralım, yapamıyormuş gibi gösterelim de bari bir gün daha uzatalım dediler. Dedik tamam o zaman, izleyici ötededir. Hani şey yapmayalım, kırmayalım. Böyle oldu yani. O yüzden bugün daha hani millet mutlu olsun diye bir gün daha uzattık. YouTube'a da duyurdum. YouTube çıldırdı amına koyayım. Abi adamsın, kralsın falan. Böyle. Bakalım bu video neymiş. Zincirlerimizi kırdık dün yani. <laughs> Barış Özcan ya.
<laughs> Merhaba, ben Barış. Yani adım Barış. Aynı zamanda hayatımın kelimesi. Ama kendi seçmediğim bir kavram bu. Beğenmediğimden falan değil, yanlış anlaşılmasın. Kendi irademle yaptığım şeylerden biri değil sadece, o kadar. Peki ya kendim seçseydim hayatımın kelimesini? Bu çok zor bir karar olurdu her şeyden önce. O yüzden kavramı biraz daha sadeleştirelim. Bütün hayatımızın değil de sadece bir yılının kelimesini seçelim. 2023 için herkes kendi hayatının temasını belirlesin.
Ya Gürben'in yorumu aklıma geliyor.
Tek bir kelimeyle. Amacımız ona odaklanmak olsun. Örneğin sade kelimesi, süssüz, gösterişsiz şeyler tercih etmek, öyle kıyafetler giymek ya da daha yalın bir yaşam içinde kullanabilirsiniz
Var var, benim aklıma 20 tane şey geliyor şu an.
bu kelimeyi. İçtiğiniz
Bu arada chat için B12 diliyorum.
çayın, kahvenin şekersiz olmasını sağlamak için de.
Kendim için sayarım.
Şekersiz hayat. Şeker demişken bu da güzel bir kelime. Daha tatlı bir yaşam beklentisiyle 2023 temasını şeker olarak belirlemek mümkün. Ama bana kalırsa tuz daha iyi. Çünkü sadece kendine değil, etrafındaki malzemelere de katkı sağlıyor tuz. Onların lezzetini de öne çıkartıyor. Bu yeni bir yılda kazanılabilecek çok güzel bir insani özellik aynı zamanda, değil mi? İşte böyle kelimeler
Oğlum aklınıza tek bir kelime gelmeli şu an. Tek bir kelime ya. Hepsi de birbiriyle bağlantılı tek bir kelime. Merve. <laughs> Hadi hayır abi, aklınıza huzur gelmeli, huzur.
Huzur hepsine bağlantılı baba. O saydığınız her şeyin karşılığı huzur.
Bulursanız yazın aşağıya. Aslına bakarsanız geçtiğimiz günlerde podcast'te de buna benzeyen bir istekte bulundum. Ütopya bölümünde dinleyicilerimden yeni yıla ait dileklerini
Farkındasınız değil mi? Her yıl bir şey diliyoruz. Her sene hatırlayın bak 2021, 2020, 2019 hep konuştuk bunları. Hatırladınız mı? <laughs> Geldi mi aklınıza? Evet. Hepsine de sahip olduk.
Sesli olarak göndermelerini istedim. Şimdi belki size de fikir verir diye bazılarını paylaşayım. Bakın kendi ütopyalarında hangi kavramlara yer vermişler.
Öncelikle merhaba Barış abi.
Afiyetli ve bol kahkahalı günler geçirmemizi diliyorum.
Dileğim sağlık. Kalbe dokunan.
Kendimi özgürleştirmek istiyorum.
İnsanlık kendini hiçbir canlıdan üstün görmemeli.
İz bıraka bıraka yürümek ve ardım sıra gelmek isteyenlere yol olmak istiyorum.
Ve sergimin ismini benim
Ben milli olmayı diliyorum yazmış Snickers. 20 aylık abonem ya. Allah'ım ya.
Ütopyam yapmak istiyorum artık.
Adam dünyadaki tüm gerçeklerden kopmuş. Hepsinden sıyrılmış böyle bak ruh gibi uzaklaşmış. Göğe doğru bakmış ve milli olmak istiyorum. Böyle göğüste kabarık.
Türlü şey olabilir. Umudumuzu kaybetmememiz gerek.
Her şey için daha güçlü umutlar besleyebilmemizi
Başarmış. Saygı duyuyorum. Başarmış bu arada.
istiyorum.
Daha fazla üretebildiğim, daha fazla okuyabildiğim, keşfedebildiğim bir yıl olmasını istiyorum.
Kaliteyi etrafımdan çok kendimde yakalamak.
5 tane hedef koyuyorum şu an itibariyle kendime.
Çocuklarımı eğitmek için kullanacağım yeteneklerimi arttırmak.
Bence herkesin zihninde büyük ya da küçük sırça köşkler var.
Başarı istiyorum.
Sırşı kadar var. Başarı istiyorum.
Benim 2023 ütopyam Türkiye'nin şenlik gibi bir yer olması.
Sevebileceğim birinin olması.
Kendimi geliştirmeye odaklı bir şekilde her daim gülümsemek.
İşte şimdi sizden bunu da böyle uzun uzadıya değil de tek bir kelimeye indirmenizi istiyorum. Kendiniz için. Mümkünse bu kelimenin ilk akla gelen anlamlarından daha ötesi de olsun. Taze kelimesi gibi. Önce akla hemen taze meyve sebze geliyor. Bu haliyle bile güzel bir tema. Yeni yılda sağlıklı beslenmek gibi bir hedefiniz olabilir. Ama bu başka şekillerde de kullanılabilir. Taze bir başlangıç. Etrafındaki her şeye taze gözlerle bakabilmek. Ya da adım kelimesi. Hani benim adım Barış demiştim ya. Oradaki gibi bir ismi de işaret ediyor. İlerlemek için yapılması gereken hareket anlamına da geliyor. Adım atmak. 2023'te kendinize adım temasını seçebilirsiniz. Sonra da her gün 7000 adım atacağım deyip egzersiz yapabilirsiniz. Kelimenin ilk akla gelen anlamlarından biri ya ve aynı zamanda sizi zorlayacak.
Sana diyor abi diyor.
Ya ne de olsa konfor alanından çıkabilmek için her gün korktuğun bir şeyleri yapmalısın. Sadece günde 7000 adım atmakla kalmayıp 2023'ü geleceğe emin adımlar atma yılı olarak da ilan
Baba bak ama elde hareketi gördün mü? Bacaklar bunlarsa benim Beden müsaade etmiyor. Ben böyle duruyorum.
Edebilirsin kendi kendine. Bu basit bir oyun gibi gelebilir. Belki öyle de olabilir. Ama kelimelerin gücüne inan. Ne yapıyordu Harry Potter? Expelliarmus deyip şimşeğimsi bir ışık hüzmesiyle en güçlü rakiplerinin bile gardını, silahlarını düşürüyordu. Onun kelimesi de buydu. Expelliarmus. Ve evet, seçeceğiniz kelimenin hayatınızda sihirli bir etkisi olabilir. Sanırım çoğumuzun her yeni yılın başında istediği o büyük değişimler için böyle küçük kelime oyunlarına ihtiyacımız var. Biz zaten burada kendi aramızda yıllardır buna benzeyen bir oyunu oynamıyor muyuz? Zinciri Kırma adı altında her yıl kendimizin daha iyi bir versiyonu olmaya çalışmıyor muyuz? Bu yıl da yapacağız elbette. Şimdi bu oyunun
Gürbey çete gelmedi değil mi daha?
kurallarını hatırlayalım. Kendimize bir hedef belirliyoruz.
Tamam, belirleyelim.
O hedefe ulaşmak için her gün bir adım atıyoruz.
Ya bu bizim geçen gün işte Barış Özcan bir tık daha ötesini yapıyor. Biz daha basic'ini yaptık. Ne yaptık? İşte yüzünü yıka. <laughs> Böyle küçük küçük görevler verdik değil mi? 4 tane <laughs> görev belirledik. Bunları kimse yapmadı amına koyayım. Yani şimdi biz bu aşamaya nasıl çıkacağız? Onu düşünüyorum. Yanlış mıyım Kordicim? İnsanlarla konuş.
Attığımız her adımdan sonra takvime bir çarpı koyuyoruz.
Bak benim kilerde bir tane tablo duruyor. Almışım böyle okul tahtası bildiğin. Zaten o kadar büyük olduğunu düşünmüyordum onun. Ya 290 lira öyle bir şey geleceğini düşünmüyordum. Geldi böyle iki kişi getirdiler eve. Yazdım bunları. Böyle küçük küçük kareler oluşturdum. Takvim onlar. İşte yapılması gerekenleri basitçe yazdım. Listeye başladım. Üçüncü günde orada <laughs> biri çük çizmiş. Biri orada göt çizmiş. Onları bozmuşuz böyle. Bu kadar yani. 2 gün sürmüş o tatava. Ben mesela sınıfta kaldım orada.
Bir süre sonra bu çarpılardan bir zincir ve o zincirden yeni bir amaç
Aynen bak böyle bir zincir vardı ama böyle çarpılardan oluşmuyordu. Böyle bir çizgiydi bu. Burada da böyle bir yuvarlak.
ortaya çıkıyor. Zinciri kırmamak. Böylece yeni alışkanlıklar kazanma işini bir oyuna dönüştürüyoruz. Her zaman olduğu gibi bu yıl içinde hazırladığım takvimi bir PDF belgesi olarak
Bu arada çok güzel bir taktik. Güzel yani.
açıklamalar bölümündeki linkten indirip dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Fakat sisteminizin daha başarılı olabilmesi için birkaç küçük ipucu da paylaşayım sizinle. Hedefinizi ikiye bölün, kolaylaştırın, sadeleştirin. Her gün yaptığınız diğer işlere kolayca eklenebilsin.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Yatmadan önce izlediğin diziler var ya, işte iki bölümü arka arkaya böyle binge watching yapmak yerine bir bölüm izleyip bir bölümde roman okurum de. Bakın
Olmaz baba, biz oturduk mu bitiriyoruz onu.
hemen ikiye böldük. 20 sayfa okurum diyorsan 10 sayfa oku.
Doğru.
Aklına geldikçe değil, her gün yapacaksın, unutma. Çok uzun bir yol bu. Sürdürülebilir olması için yorulmadan yapmak lazım.
Bir de o yolda iz bırakmak.
Doğru.
Onun için de bu işi dijital olarak değil, analog olarak yapın. İndirdiğiniz takvimin yazıcıdan bir çıktısını alın. Yazıcınız yoksa sadece bir kağıt, bir kalem ve bir de cetvelle kendiniz de
Messi'ye bak amına koyayım. Neye futbolu bırakmış.
çizebilirsiniz. Uğraşın, emek verin, zahmete girin, kağıdın üstünde iz bırakın. Konfor alanınızdan çıkın ki o zinciri kırmak kolay olmasın. O kadar uğraştınız. Bastırdığınız ya da çizdiğiniz takvimi
Böyle benzemesine gerekmiyor. Benim kim aklıma getiriyorsa onu söylerim ben.
gözünüzün önünde tutun. Masanızın üstünde, defterinizin arasında dursun.
Tamam lan yapacağım. Nerede bu?
Her gün görebileceğiniz
Yapacağım lan. Yapacağım. Nerede o? Bu videoyu kanalımdaki için nasıl hazırladım merak ediyorum. Videonun metni kullanım kaynaklar. Astronomi. Nerede oğlum? Nerede o Excel? Zinciri kırma. Bu mu? Poster. Ulan dur. Aa. Bu. Tamam. Şunu bir indirelim bakalım. Evet. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Şimdi yayın takvimimi yapayım ben. Yayın var, yayın var, yayın var. Ha dur lan bir dakika. Bekle dur. Abi yapma. Uyumak. Ya abi sen 570 8born'u açmayan adamsın. Nereye yapacaksın? 570 gündür 8born'u açmıyorum da 800 gündür açık kaldı. Kıymetini mi bildiniz? Konuşturmayın beni.
bir yerde kalsın. Zaten o yüzden dijital olmamasını özellikle tavsiye ediyorum. Cep telefonunuzdaki yüzlerce uygulamanın içinden gelen binlerce mesaj arasında kaybolmasın. Bilgisayarınızın değil, gerçek duvarınızın kağıdı haline gelsin. Ki onu her gün görün, o da sizi görsün.
800 olamaz.
Karşılıklı bakışın. Onu daha görünür hale getirmek için
Tamam abi tahta aldım diyorum. 4 metreye 8 metre. Çık çizdiler. Olmuyor öyle bende.
daha büyük bir kağıda basın ya da çizin. Bakın sadece bir takvimi değil, önümüzdeki yılı, kendi hayatımızı tasarlıyoruz. Hani dedik ya herkes kendine yılın bir kelimesini seçsin diye. Ben kendime böyle bir kelimeyi çoktan seçtim. 2023 yılı için 3 harfli bir tema belirledim. Göz. Evet, bildiğimiz göz. Görmeyi sağlayan organımız. Ama seçtiğimiz kelimenin farklı yönleriyle bize ilham vermesini istiyoruz ya. Göz kelimesinin dilimizde en az 145 farklı kullanımı olduğunu biliyor muydunuz? Ben kendi anlam dünyamda buna yenilerini de eklemeyi
O ne gözmüş ya.
düşünüyorum. 2023'te çok daha keskin bir göze sahip olmak istiyorum ve bunun için
Chat bugün biraz şımarığız ha.
Oh. Amına koyayım. Ha pardon, özür dilerim. Bugün biraz şımarığız dedim. Ben de şımarıklaştım. Siz de şımarıklaştınız. Ses geliyor değil mi? Grounded'da böyle bir performans beklemiyorum sizde. Harbiden sizden çok daha iyi performans bekliyorum.
Çok özel bir takvim daha tasarladım. Dünyanın en güçlü gözü nedir? Hani böyle onu görmekten sakındığımız falan. <clears throat> Bu değil. <laughs> Tabii ki değil. Dünyada bugüne kadar insan eliyle yapılmış
Ya kendinizi şımartın ya, boş ver ya.
en büyük ve en keskin göz. İpucu veriyorum. Artık dünyada değil. Buldunuz mu?
<clears throat>
Webb Uzay Teleskobu. İnsanlığın en güçlü gözü bu. O kadar güçlü ki milyarlarca yıl öncesinin ışıklarını bile görebiliyor. İşte ben böylesi bir göze sahip olup sadece geçmişi değil, geleceği de görmek istiyorum. Mecazi anlamda elbette. Geçmiş hayatlara sadece bakmak değil, onları görmek, anlamak ve geleceğini bu tecrübelerin üstüne inşa etmek. Göz kelimesi bana tüm bunları hatırlatıyor. Ve duvarıma asacağım türde bir göz olarak Webb Uzay Teleskobu'nun şekli gayet ilham verici. Altıgenlerden oluşan 18 aynası var. Adeta bir petek gibi. Ortada 6 ayna ve onun etrafında 12 ayna daha. 12 aynayı 12 ay gibi düşünebilir miyiz? Neden olmasın?
Allah Allah.
Ortadaki aynalar da 2023 yılına ait hedeflerimiz.
Güzel ha.
İster hepsini aynı anda yapın, isterseniz 2 ayda bir yeni hedeflere geçin. Merkezde ayna yok ama altıgen bir şekil var. Oraya da yılın en büyük
Oğlum adam ne güzel sizin için bir takım teknikler belirliyor. Bunlar aslında sebebi size heves katması, takvim usulü böyle işte kağıt üzerinde hedeflerinizi belirleyebileceğiniz yöntemler anlatıyor. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Ya işe yarar yaramaz. Herkese yarayacak diye bir şey yok. Kimisini motive eder, kimisini etmez. Ama bence güzel bir şey. Yani buna sadık kalabiliyorsan gerçekten başarılı olursun. Bir cümlesine çok katılıyorum. Ben de bu hatayı çok yapıyorum. Bir şeyleri düzeltmek istediğim zaman ki hepimizin ortak bence hedefi budur. Kendimizdeki eksiklikleri veya hayatta yanlış yaptığımızı düşündüğümüz noktalara değinmek istediğimizde çok fazla kendimize yükleniyoruz. Yani bir anda saçma giden, yanlış giden 20 tane maddenin üzerine yoğunlaşıp darma duman oluyoruz amına koyayım. Onu da düzelteyim, bunu da düzelteyim falan diyoruz. Daha sonrasında ağırlık çok artıyor ve bir an önce sıkılıp eski hayatımıza geri dönüyoruz. Bunu ben de çok yapıyorum. Ne anlatıyorsun amına koyayım? Sikerim seni ha. Ciddi bir şey konuşuyorum burada. Şu an şaka, şımarıklığın devam etmesi. Ciddi bir şey konuşuyorum. Doğal olarak da kendinize böyle 20 tane şeyi yüklendirtmemeniz lazım. Ben de o hatayı düzelteceğim. Mesela bir tane şeyi düzeltmek bile hayatının standart gidişatında bir şeyi bile güzelleştiriyorsa tertemiz.
Hedefini yazalım ya da kendimiz için seçtiğimiz yılın kelimesini. Peki günleri nasıl organize etsek? Benim için hafta pazar <clears throat> günü başlıyor. İlginçtir, 2023 yılı da öyle. Haftanın 7 gününü bir altıgenin etrafındaki 6 altıgen şeklinde yerleştirirsek
Bak baba bu gitgide zorlaşıyor bu iş. Bir dakika.
hiç fena olmadı. Şimdi de haftaları ayların içine yerleştirmeye başlayalım. Bazı aylarda geçişler yapmamız gerekecek. Olsun. Zaten
Ya Barış abi güzelliği kendine yapmışsın. Bize dümdüz Excel atmışsın ya. Şunu atsana bize ya.
bu fonksiyonel değil, estetik bir takvim. Bize ilham verecek, hedeflerimizi gözümüzün önünde tutacak, üzerine yeni amaçlar yerleştirmemizi kolaylaştıracak bir tasarım. Ve bu son haliyle hem onları hem haftaları hem de ayları ayrı ayrı görebiliyoruz. Üstelik yılın tamamı da bir göz şeklinde. Kendisi
Ha bu parayla mı? SS alırız.
bir göz şeklinde. Kendisi de devasa bir göz gibi olan evreni incelemek için yapılmış bir teleskop.
Arkada duruyormuş.
Evet, bu yıl göz temasını ve bu teleskop şeklini seçtiğim için tasarladığım fonksiyonel takvimde bundan nasibini aldı. Ve evet, bir estetik bir de fonksiyonel iki takvim yapıyorum her yıl. Daha geleneksel, daha fonksiyonel olan astronomi takviminde Webb Uzay Teleskobu'nun çektiği en güzel görsellerden bir tasarım yaptım. Ocak ayında Webb'in ilk derin alanı görseli bizi karşılıyor. Çünkü onun çektiği bu ilk fotoğrafta SMACS 0723 kümesindeki binlerce galaksi görülüyor. Şubat'ta Güney Halkası bulutsusu ve Mart'ta Stephan Beşlisi var. 5 galaksiyi birden gösteren ve 150 milyon piksel içeren bu görsel yaklaşık 1000
Ya oğlum şaka olsun diye yaptım. Tabii ki de onu kullanmayacağım ya.
ayrı görüntü dosyasının birleştirilmesiyle oluşturuldu. Astronomi takviminin günleri gösteren bölümünde hem geçmişteki önemli olayları hem de 2023 yılında gerçekleşmesi beklenen uzaya dair gelişmeleri yerleştirdim.
Süper.
Elbette kendi notlarınızı ve randevularınızı ekleyebileceğiniz boş alanlarla birlikte. Webb Uzay Teleskobu'nun görme yetenekleri o kadar esnek ki bazı ayların görsellerinde çok uzak galaksiler ve içindeki milyarlarca yıldız aynı anda gözükürken bazılarında tek bir gezegen ve hatta tek bir gök cismi var. Dimorphos asteroidini hatırlıyor musunuz? Bu yıl canlı yayında ona gönderilen uzay aracının çarparak yörüngesini değiştirmesini izlemiştik hep birlikte.
Oğlum o bilmem kaç yıl önce yolladığımız Mars'a giden zımbırtı pili bitmiş la. Onu geçen Barış abinin şeyinde gördüm. Konuşuyordu.
İşte burada çarptıktan 4 saat sonra teleskopla uzaya yayılan tozları görüyoruz. Bakın, ne gördüğünüze bir kez daha bakın, gözlerinizi
Tabii tabii tozdan Şeydi, bütün paneller kapanmış. Artık enerji üretemiyormuş. Konuşuyordu böyle. Ben artık bittim amına koyayım. Elimden geleni yaptım size falan diye de seslendirme yapmışlar. Bir daha görüşemeyeceğiz.
Açın. İnanılmaz değil mi? Bir açıdan gerçekten de bu bir ütopya. Çünkü gerçekten de artık insanlığın evrene bakan kocaman bir gözü var. Peki insanın kendi evreni olan hayatına bakan bir başka gözü daha neden olmasın? O gözü açmak sizin elinizde. 2023'te yepyeni bir başlangıç yapmak dileğiyle.
Burada insanların yorumu önemli. Bak Cezmi Arslan demiş ki Barış Bey 20 küsür batı kültürlerinde yaşamış ve bu hedef koymanın kültürüyle yoğrulmuş birisi olarak saygı ile bildirmek isterim ki hedef koymayla büyütülmüş insanlarda bu düşünce çoğu insanda daha kötü hissetme duygusuna sebep olmuştur. Kendilerini daha fazla başarısız hissetmişlerdir diye bir yorum yapmış. Sanırım sorun hedefin niteliğiyle ilgili kilo verme, sigarayı bırakma, yabancı dil öğrenme, bir müzik aleti çalmayı öğrenme, bir alanda kendini geliştirme ve bunun gibi iradeye güçlenerek elde edebilme ihtimali yüksek olan hedefler sanırım. Zinciri kırma yaklaşımına daha uygun. Ama bir ev alma, üniversiteyi kazanma, bir işe girme, zengin olma ve bunun gibi dış sebeplerin daha ağırlıkta olduğu hedefler depresyona sebep olabilir demiş. Yorum yapıyorlar şu an. Bir de kendini disiplin etme ile hırs arasındaki ilişki de gözetilmeli. Bunu çok bu arada onay vererek söyleyebilirim. Aşırı hırs ile koyulan hedefler yıkıcı bir etkiye sebep olurlar. Doğru. Hırs biraz insanları bozuyor. Mesela ben de hırslı bir insanımdır ama hırs beni asla kontrol altına alamaz. Bana kızma. Bana kızıma demiş ya. <laughs> Bana kızma diyor.